Konuşuyor merkez 60'ta bilgi verelim. 75 10 müdürümüzün talimatıyla 610'a geçip orayı organize edecek, tamam.
75-55 konuşuyor efendim. 60 uzun hattan bilgi veriyor.
Alamadım, hastanedeyim ben, sabah hastanedeyim.
Ortalık çok karışık oldu.
Haber gazetesi. Giren 3 askermiş işte. Asker girer pat pat.
Arkadaşlar işi olmayan bu tarafa gelmesin lütfen. Ha. Ha. Arkadaşlar işi olmayan gelmesin. Lütfen.
Herkese aynı. Olay yerinde şey almayalım.
Yok, çok arkadaşlar, işi olmayana çok girmesinler. Seçkin.
Onu şey yapmak için şey yapmak.
Daha bakılmadı.
Sayın Valim, patlamayla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, kıymetli basın mensupları, bu akşam saat 21.20 sularında Erbaa ilçemiz Karayaka beldemizde bir patlama meydana geldi.
Olay hakkında.
Olayın gelişimi şu şekilde. Bölge halkından bir vatandaşımız normal rutin görevinde bulunan jandarma personelimizi arayarak bahçesinde kendilerine ait olmayan bir paket bulunduğunu, sandık bulunduğunu ifade ediyorlar. Bunun üzerine devriyemiz normalde yapması gerekenin biraz dışında kendisi kontrole geliyor. Bu esnada bir patlama gerçekleşiyor saat 21.20'de. Patlama sonucunda 5 uzman personelimiz, jandarmamız yaralanıyor. Şu an itibariyle 3 yaralımız Gazi Osman Paşa Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi'nde, 2 sivil vatandaşımız Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi'nde, yine 2 jandarma personelimiz Erbaa Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındılar. Olayla ilgili olarak yine bölgeden şüphelenilen bir vatandaşımız ve yanında bir başka kişi Samsun İl Emniyet Müdürlüğümüzce şu an itibariyle yakalandılar. Gerekli araştırmaların sonucunda daha detaylı açıklama yapılacak. Cumhuriyet Savcımız burada, olay yeri inceleme ekiplerimiz burada. Olayın gerçekleşme şekliyle ilgili olarak ve süreçle ilgili olarak gerekli çalışmaları yapıyorlar. Şimdilik söyleyebileceklerim bunlardan ibaret. Evet, teşekkür ederim.